Şahin Bey merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi biraz tanıyabilir miyiz? Şu anda Palmiye İletişim'deyiz, teknik servisteyiz. Siz de burada görev yapıyorsunuz.
Adım Şahin Cabar. 2003'ten beri bu mesleği yapıyorum. Telefon üzerine çalışıyorum. Genelde cam ve entegre üzerine çalışmalar yapıyorum. Yaklaşık 1,5-2 aydan beri Palmiye'de çalışmaya başladım.
Palmiye'nin farkı ne desem?
Palmiye'nin farkı kalite ve güven diyebilirim.
Güven değil mi? Güven çok önemli herkesin.
Tabii ki.
Çünkü kimsenin bilmediği konu bu konuda çok vatandaş arasında.
Evet. Biz evet, yerimiz Ramazan'ın da söylediği gibi yerimiz ikinci katta olduğu için biraz daha hassas davranıyoruz bu konularda. Müşterimiz yaklaşımımız olsun, tamir konusunda olsun daha hassas davranıyoruz. Çünkü maksadımız müşteri kazanmak, işimiz temiz ve dürüst yapmak, doğrudan şaşmamak asla.
Evet.
Buraya güzel bir müşteri potansiyeline ulaştırmak yani.
En önemli fark, özelliğimiz diyorsunuz güven.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki ne tür tamiratlar yapıyorsunuz? Cep telefonu.
Cep telefonu, tablet, bilgisayar Ramazan ağır çalışıyor, program Ramazan ağır çalışıyor. Ben entegre ve tamirat, tablet üzerine yoğunum.
Evet, o zaman bize bütün Denizlileri Palmiye İletişim'e davet edelim.
Evet, bütün deniz halkımızı hızlı ve temiz, güvenilir bir adres olduğumuzu belirtmek için buraya davet ediyoruz.
Bir sorunları olduğunda.
Çayımızı içmeye bekleriz herkese.